Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yakın zamanda sanırsam 15 Nisan'da Blackjak ve Activefol uygulaması yapmıştık bağımıza. Uyanmayan gözleri uyandırmak için yaptığımız bir uygulamaydı. Şu şekilde poşetten işaret koymuştuk. Şimdi oradan geçerken aklıma geldi, onları çekmek istedim. Uyanma var mı yok mu gibisinden. Evet, uyanmalar var. Hatta üzümlü olarak gelmiş. Şöyle bir bakalım. Şu göz uyanmak üzere. Ya genel olarak beklediğim gibi değil. Yani daha fazla bekliyordum açıkçası. Ama yine de bence işe yaramış gibi duruyor. Tabii belki de kendi kendine de çıkacaktı. Onu hiçbir zaman tam olarak bilemeyeceğiz. Şöyle uyanmaya çalışıyorlar. Şimdi Blackjak ve Activefol uygulaması dersiniz ki başarılı oldu mu? Yani şu anda benim gördüğüm, yani açıkçası beklentimin %20-30'unu karşılamış durumda.
Biraz daha izlemek gerek. Biraz daha izlemeye, takip etmeye devam edeceğim bunu. Bunu hani borsada bir tabir vardır, yatırım tavsiyesi değildir diye. Ben de şu an yani ürünü alın ya da almayın asla demiyorum. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü ben bu bağa ayrıca yani Blackjak ve Activefol'den sonra hormon da atılmıştı. Birinci hormonlarını da atmıştım. Birçok değişken var işin içinde. Yani kısacası. O yüzden net bir şey söyleyemeyiz. Ama görünüşe göre bu gözler de uyanacak. Bazıları üzümlü geliyor. Bazıları üzümsüz. İşte şurada üzümlü olanlardan. Şu. Evet, çekeceğim demiştim. Çekimi yaptım. Verimliliği %1 arttırsak kâr kârdır diyorum ben. Kalın sağlıcakla.